Merhaba arkadaşlar. Ben bir konu hakkında sizi size bilgi vermek istiyorum. Şimdi pasaport harçları ve harçtan nasıl muaf olurum? Şimdi öğrencisiniz ve pasaport harçları var. Pasaport harçları şöyle: bir yıllık, iki yıllık, üç yıllık olarak değişiyor. Burada mesela ben iki yıllığa başvurmuştum. Bana benden yedi yüz kırk iki lira talep etmişlerdi. Ama ben öğrenciydim ve bundan muaf olmak istedim. Eğer ki öğrenciyseniz ve öğrenci belgenizi nüfus müdürlüğüne, yani pasaport talep ettiğiniz birime gittiğiniz zaman öğrenci belgenizi gösterdiğiniz zaman sizi harçtan muaf ediyorlar. Sizin ödeyeceğiniz sadece defter ücreti oluyor. yüz seksen lira sadece defter ücreti ödüyorsunuz. Tabii bu iki bin yirmi bir. Şu an iki bin yirmi birdeyiz. Hani gelecek senelerde değişebilir bu. Şimdi eğer ki öğrenciyseniz zaten yirmi beş yaş, yirmi beş yaş ve altı, yirmi beş yaşın altındaysanız size öğrenci belgenizi gösterdiğiniz vakit direkt size yüz seksen lira sadece defter ücreti talep ediyorlar. Ama eğer ki yirmi beş yaşından gün alıp ve yirmi beş yaş üstü olduğunuz zaman sizden öğrenci belgesini gösterdiğiniz zaman bile sizi muaf etmiyorlar. Şimdi bundan muaf olmak için ne yapmamız gerekiyor? Şimdi yirmi beş yaş ve üstüsünüz, öğrencisiniz. Bundan, bu harçtan muaf olmak istiyorsunuz. Öncelikle yapmanız gereken şöyle. Maliyeye gideceksiniz. Maliye birimine gidiyorsunuz. Maliye biriminden öğrenci belgenizi gösterip ben öğrenciyim, harçtan e, muaf olmak istiyorum deyip bir dilekçe yazıyorsunuz. Dilekçe yazdığınız zaman bunu e, ya, müdür yardımcısı veya müdüre imza attıktan sonra bu belgenizi nüfus müdürlüğüne, pasaport birimine gidiyorsunuz. Bunu gösterip ben harçtan muafım diye belirttiğiniz vakit siz harçtan muaf oluyorsunuz. Tabii bu e, bunu yapmak için önce maliyeye gitmeniz gerekiyor. Ya da e, tabii e, bu muafiyet muafiyet yani harçtan muaf olduğunuz zaman sadece mesela yüz seksen lira defter, defter ücreti ödüyorsunuz. Ee, böyle. Eğer ki şöyle bir durum da var. Eğer ki mesela harcınızı yatırdınız ve bu bilgiden haberiniz yoktu. Şöyle yapabilirsiniz. Eğer ki e, yani direkt e, kaydın, yani pasaport kaydınız yapılmadıysa şöyle yapabilirsiniz. E, vergi dairesine gidip dekontunuzu gösterip dekontunuzu çıkarıyorsunuz, öğrenci belgenizi götürüyorsunuz ve dilekçe yazıyorsunuz. Kimlik fotokopisi ile beraber. Ya bu belgeleri götürmeniz gerek. Kimlik fotokopisi, öğrenci belgesi ve dilekçede e, hesap numaranız, bankanız hangisiyse bunları not ediyorsunuz ve dilekçeyi e, iptal etme sebebiniz, sebebinizi belirtiyorsunuz.
Ondan sonra belirttik, belirttikten sonra e, sizin direkt orada e, ver ha, yatırdığınız harç, yatırdığınız harcı bir on gün on beş gün sonra e, verdiğiniz hesabınıza yatırıyorlar. Hesabınıza yatırdıktan sonra hesabınıza yatırıyorlar. Zaten sistemde o iptal olduğu göründüğü için şimdi mali sonra da maliyeye gidip az önce anlattığım şekilde maliyeden dilekçe oluşturup öğrenci olduğunuzu belirtip e, nüfus müdürlüğünde ücretsiz, yani sadece defter bedeli ödeyip harçtan muaf olarak e, pasaport alabilirsiniz. Yani çünkü benim de birkaç arkadaşım vardı. E, yirmi beş yaş ve üstüydü ve e, yedi yüz kırk iki lira gibi bir e, ücret ödemişlerdi harca. Bu üç yıllık bir ücret tabii ama yani öğrenci için bu çok fazla. Yani yüz seksen lira e, varken neden yedi yüz kırk iki lira ödeyelim? Haksız mıyım? Yani e, onun için e, bu bilgilendirme e, videosunu çekmek istedim. Umarım faydalı olur sizin için. Kanalıma abone olup beğeni yapıp yorum atar, atarsanız çok sevinirim. Takıldığınız bir yer olursa da yorum atar, atarsanız ben e, elimden geldiğince e, cevaplamaya çalışacağım.